Nasıl kartalmışlar kaldı?
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz dağ keçisi bizim bir arkadaş görmüş. Şimdi biz de dağa çıkarken yol üzerinde gördük, fark ettik, durduk. Arkadaşın anlattığına göre bu dağ keçisini kartal yaklaşık 200 metreden yere bırakmış. Tabii arkadaş yetiştiğinde daha can çekişiyormuş. Dün herhalde, dün veya evvelsi gün olmuş olay. Şimdi biz de bugün buradan geçerken fark ettik. Tesadüfen gördük yani, daha doğrusu burada olduğunu bilmiyorduk. Gördüğünüz gibi kartalın dışkı izleri hep kenarlarda, bayağı kartal dışkı izi var. Erkek bir hayvan. Evet, yazık olmuş. Doğanın kanunu işte yani. Hayvanlar da bu şekilde kendini idame ettirmeye çalışıyorlar. Coğrafyada böyle de burası sarp, yüksek kayalık. İşte muhtemelen buralardan yüksek bir yerden aldı. Getirip burada bıraktı. Şöyle aşağıya da göstereyim. Buralar uçurum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3-4 saat önce buradan geçerken görüntü almıştım. Şimdi geldik, kartal üzerindeydi. Dağ keçisini yiyordu. Tabi bizi görünce kaçtı. Yani 3-4 saatte bayağı bir hayvanı yemiş kartal.